Evet arkadaşlar, Düzce'den aşılı fındık fidanlığımızdan meyve bahçesi için tesis edilmemiş, fidan üretimi için tesis ettiğimiz aşılı Türk fındığı bahçemizden size bugün video çekeceğiz. Görüyorsunuz fidanımızın standart demeyelim de bunlar duble fidanlar. Boy 2 metrelerde. Şimdi <clears throat> burada Türk fındığı, Allah'ın izniyle Türk fındığı üzerine 70 santimden aşılı. Şimdi bu bir senelik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir senelik aşı <clears throat> güzel bir bakımla bu şekilde çatallanma, çatal dallar ve lider dal şeklinde büyütebildik. Allah da nasip etti tabi. Çok sıkıntılar çekiyoruz bu konuda çünkü. Çok zorlu bir iş aşılı fındık fidanı üretmek. Şimdi burada dikkat etmek istediğimiz konu. 1 yaşında fındık fidanındaki püskül, erkek çiçekler. Püskül, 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 püskül. Bir üst dala çıkıyoruz. Tüh, püskülümüzü düşürdük. Aynı şekilde püskül, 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 püskül. Dörtlü, beşli. Yine püsküllerimiz mevcut. Yine alt dallarda püsküllerimiz var. Boy da gördüğünüz gibi 2 metrelerde. Şimdi diğer bir fındığımız. Bunlar tabi duble aşılı fındıklarımız. Görüyorsunuz. Türk fındığı üzerine aşılı. Bunda da boy 2,20'lerde arkadaşlar. Yine çatallanmayı görüyorsunuz. İnşallah videoda fark ediliyordur. Lider dalımız, çatallanmış dallarımız. Biz bunu Allah'ın izniyle bodur bir ağaç gibi değil, lider dal şeklinde ve yan dallar şeklinde büyüteceğiz. Abdullah şuraya gel, şuradan daha güzel gösteririz. Şimdi bu lider dal arkadaşlar. Bunlar da yan dallarımız. Gördüğünüz gibi lider dal en kalını ve yan dallarımız aynı bu incelikte. Tabi gönül isterdi ki keşke bu 1,5 metrelerden olsun aşı. Onlar da mevcut tarlanın diğer bölümlerinde. Ama bugün dikkati çekmek istediğimiz video ilk sene dökecek meyve. Şimdi diğer püsküllerimizi de gösterelim. Diğer fidanlarımızda. Evet arkadaşlar. Aşı yeri 80 santimden aşı. Püskül, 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 püskül. Gelişim de güzel. Çatallandığı için. Bunları tek lider şeklinde büyütebilirdik. Diğer videolarımızı da tabi gelişimleri daha burada 2,5-3 metre aşı boyları olan fidanlarımız da mevcut. Onları da diğer videolarımızda çekeceğiz. Herkese Düzce'den aşılı fındık fidanlığımızdan saygılar. Ben Muhammet GÜNDÜZ. Bizi izlemeye devam edin.